H S O.
Ya.
Evet evet H S O.
Önümde şu an. Bizim Dominator'ı kovalıyor.
Nerede?
Bizim Dominator'ı kovalıyor.
Base Bank'a doğru gidiyor.
Maze Bank'ın önüne acil.
Geliyorum.
Direkt vur bunu ya.
Victor. Bir koy şuna, koy koy.
Koysa vursana şunu arkadan bir ya.
Benim mahalle falan. Ateş edecek, ateş edecek, ateş edecek. Tü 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 ateş edecek. Ateş
J D uza sen.
Ateş ediyor.
Edecek tabi amına.
Sıkıyor sıkıyor.
Sen kaçabiliyor musun?
A. Kim sıkıyor lan?
J D paket gibi. J D'yi kurtarmamız lazım bu arada. Bir yerde kaza yaptı o diye düşünüyorum.
Polis mi?
Beniz'e doğru gidiyordu en son.
Dedim mahallenin içine gir. Mahallenin içine gir.
J D in mahalleye koş, biz seni koruruz burada.
Araçtayım ben.
Tamam, Araçta bekle, at ellerini kaldır, yat yere.
İn Smoke, in in.
Riley. Ya da evine koş. Kendi evine.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ben buraya gireni döverim bu arada, hiç umurumda olmaz.
Burayı arkamı kapat, arabadan ineceğim.
Kalk yattan.
Kaç! Ananı sikeyim.
İki kişi etkisiz. İyi misin Cruz? Bölgeye acil on doksan iki talebim mevcut.
Kaçardık bu arada da.
Kim kod sıfır lan?
Hadi bakayım, yatacağız dedik, aksiyona gel. Ay.
İyi misin?
Tek atamadı Mert ya.
Hemen
Yok, bir tane şey muşta var ya, başka bir şey yok.
Ha siktir, ne oluyor?
Çavuş iyi misiniz?
Onu da sapladı galiba. <laughs> Ne oluyor lan?
Orospu çocuklar ya.
Şef en son arkadan biri Foxtrot koşuyordu.
Bu çocuğu amına koyayım.
Çatıya çıkacağım.
Şu arkadan.
Ben de gelin. Çaylaklar ben de gelin.
Berk Arslan'ı yatırdım ya, o bana yeter.
İlk yardım çantasını getirdim, iki adet bilginiz. Bak bak getirdim ilk yardım çantası, yeri açık.
Baskın E G ya bizim bu akşam.
Çavuş iyi misiniz?
Benim memur Marco. Şu anda balkonlar temiz. Evlerin içerisinden biri çıkmadığı takdirde balkonlar temiz.
Tamam aşağı gelin.
Operatör konuşuyor.
Aşağı gelin.
Bölgedeki herkes şüpheli.
Kurus ağzından filan kanlar akıyor.
Bölgeye yaklaşan herkesi gözaltına alın.
İlk yardım çantası burada. Ben de kişiye bir ilk yardım uygulamayı. Hepsi vuruldu sanırım.
L S F hakkında
Burada burada ilk yardım çantası.
Bölgedeki
Kurşun sıyırıyor, kurşun sıyırıyor. Okey ya. Çok ciddi bir şeyimiz yok. <laughs> Ama Federal E G evet. Federal yayın arkadaşlar şu dakikadan sonra.
Ee, memur bey, polis memuru varsa öncelikle kod sıfır. Onun ilk yardımlarını yapalım. Bunu bırakalım lütfen.
Ee, başka yok sanırım. Kod sıfır.
Tamam, bir kontrol sağlayıp geliyorum.
O, olumlu.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Karşıdaki şahıs şu anda vaka bölgesindesin.
L S P
Derhal bölgeden ayrılmazsan ölümcül güç kullanılacaktır.
Ya yok ne Mehmet'i. Justin öyle bir şey yok. Risk yok. Çok hızlı geldiler ya. Ben bu kadar hızlı geleceklerini düşünmüyordum. Bir girdim içeriye, arkamdan iki kişi daha girmiş. Ya Berk Arslan'ın şeyi bu. Ya Lose'u alan o şu an. Benim açımdan bir sıkıntı yok. Ben Federal'imi yatıp çıkacağım.
Valenti Lincoln müsün?
Benim mahallem dedi. <laughs> Cezasına katlanıyor şu an. Bakalım güzel rol, güzel rol.
Arkadakilerin ilk yardıma baksana ya. İlk yardım çantasına. Delil mi topluyor?
Evet.
Kontrol ettiniz mi kişilerin nabzını?
Çavuş şu an ben bununla ilgileniyorum. Onlara bakamadım.
Tamam, ayrı ayrı ilgilenin.
Dedektif şey e, çavuş. Bunun nabzı birazcık kötü.
Operatör konuşuyor. Şu anda hatta L S F D ekibi bulunmamakta. Bu sebeple kişilerin ilk yardımını yaptıktan sonra sevkini sağlayacağız araçlarla.
Çavuş desteğe ihtiyacınız var sanırım.
İlk yardım kitinden malzeme alıp kişiye bir tedavi uygulasana. Yerdeki. Ben de diğerine bakayım. Omuzun, omuzu kanıyor. Kurşun sıyırmış galiba. Bir şeyler var. Bir omuzuna doğru tedavi uygula. Buna baktın mı?
Bir kişiye bak bakan yok, hemen birisini çağırıyorum.
Kişiye turnike uygulandı diye diyorum.
Aha, çatışma devam ediyor.
Shot fire, shot fire.
Cover'a geçin, cover'a geçin.
Bizimkiler sıkmaya başlamış. Şu an canım Pov'dan izlemeyi çok isterim ya.
Sabaha kadar buradayız arkadaşlar.
Mevrik adamım, sen burayı tek başına hallede tek başına halledebilir misin?
Hallederim hallederim.
Tamamdır, sen harikasın.
Çavuş, çıkış yapmamız lazım. Memurları da alıp uçup çıkmamız lazım acilen.
Nedir durumları?
Yardım yapıldı, bu kaldı. Şu adamın iki koluna da turnike uygulandı.
Yardım yapılanı sırtlayıp memurları çağırsana böyle. Sırtlayıp götüreceğiz. Yok.
Üç tane memur evin içine girsin arkadaşlar. Bahçeye girin. Üç memur.
Çavuş şu adam üstü arandı mı bilmiyorum. Bunu arayacağım şimdi.
Ara hepsinin üstüne ara.
Ya telefonda tam çalacağı zaman var ya.
Ben diğer memurları da
Çavuş deli torbamda çok yer yok. Olur olur.
İçerisine iki memur daha istiyorum arkadaşlar. Araçların orada cover'a geçen memurlar. İki kişi gelsin.
Delil torbam doldu, bir kişi araması için buraya talebim mevcut.
Me Mevrik bunlara ilk yardım uygularken çok çok şeydeyiz.
Birini, birini göndereceğim ben.
İlk yardımları yapıldı. Kişilerin üstünü ara.
Bunun, üze- bunun üzerine arıyorum. Ar şey, arkadaki adamın üzerine ararsanız çok iyi olur. Kişi
Üst aramasını gerçekleştiriyorum. Bunun üst aramasını gerçekleştiriyorum.
Tamam. Ee, Memur Lane, kişinin göğüs bölgesine baskı yapar mısın? Orada bayağı bir kanaması mevcut. Tampon var zaten bölgede.
Ee, üst aramayayım mı? Çavuş üst ara dedi ama yok arkadaki ha, aradınız mı?
Üstünü ben aradım. İkisinin de üstünü aradım ben. Aradım aradım.
Arkadaki bir tane daha var da.
Yok bunları aradım.
Arkadaşlar Justin Derezon bu. Bilginiz olsun.
Tamam.
Neresine baskı yapayım? Memur Mevrik.
O arkadaki adamın göğsüne baskı yap. Buradan tampona ben bunları dışarı çıkacağım.
An anlaşıldı.
Küçük bir altta batmam lazım. Bir yayını kontrol edeceğim. O yüzden bir role bakamıyorum kısasından.
Onu da dışarı sürükleyelim isterseniz. Kıdemli Memur Marco.
Buna ilk yardım, buna ilk yardım uygulama.
Arkadaşlar ilk yardımları yapıldı, üstleri arandı.
Uygulanmamış mı buna?
Ee, kişileri araçlara, ekip araçlarına götürüyoruz. Sonra hasta
Anlaşıldı çavuş. Ee, yardım eder misin sürükleyelim?
Ben bunu sürükleyeceğim he.
Tamam. Çekiyorum ben.
Olur.
Bir bizim Mert'in vurduğu kısmı klip alabilir misiniz Meltem? Merak ettim orayı. Bir al, alıp atsanıza bizim Discord'da, bakayım ya ben ona. <laughs> Nasıl siktir bizimkiler? Smokey mi lan o? Ha yok. Vicky.
Şu araç kimin? Bilgisi olan var mı? Stajyer Lane. Hareketsiz kalma.
Evet. Ee, tampon yapıyorum.
Tamam, senin canından daha önemli değil onların canları, tamam mı? Shotfire gelirse cover'a kaç.
Anlaşıldı.
Şu anda ekibimiz yok. Kişi sağlamamız lazım.
Aha. Ah bir molotofum olacaktı şu ortaya basket topu gibi. Piu. LeBron deyip atardım yani.
Arkadaş, tüm memurlar e, araçlarına geçiş sağlasın. Yerdeki şahısları ekip araçlarına sevk edin. Yaralı memurlar da ekip araçlarına sevk edin.
Ben bunu aldım üstüne aradığım adam.
Tamam, ben aracımı alıp geleceğim buraya. Lane, burada beklemede kal, tamam.
Anlaşıldı.
Tek başına kalma, şu yeşil arabanın yanına geç. üç dakikalık bir tamponlanmış olmasın. Git hemen arabanın orada cover'da kal.
Daha sonra saldırıda bulunan araçlardan kontrol.
Onu ben aradım üstünde eşyaları.
Efendim?
Cemal mı? Cemal değil mi? Aynen.
Bilmiyorum hakim. Hastanede ararız. Hastane doktoru arar.
Öztürk aracımda bir kişilik boş yer var.
Bende de var bir kişilik, koyuyorum.
Tamam.
Buraya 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 gel gel gel. Gel. Oraya doğru oraya doğru. Oraya. Boş ver gel.
Ben de yanında bir yardım et.
Aracı departmana çekin, departmanda arayın arkadaşlar. Orada vakit kaybetmeyin. Çekin departmanda arayın. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok, ben mermi almadım.
Her şeyi topluyorlar lan. Bizim altıncı raid hayırlı olsun abi.
Operatör konuşuyor. Tekrar ediyorum. Mem yaralı memurlar dahil, zanlılar olmak üzere tüm herkes araçlara geçiş sağlasın. Buradan L S F D'ye geçiş sağlayacağız. Bölgedeki araçlara çekin sonrasında.
Ne?
Memur Blackwood. Efendim.
Blackwood geç benim aracım.
Oraya unutmayın.
Geç arkaya.
Ya böyle bir toparlama yok bu arada da.
Şef araba.
Yani hepsini sistemsel tık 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 çekip rolü bitirmek yani şu, bu kadar çekicinin o kadar hızlı şekilde <laughs> wipe gelemez ya, onun imkanı yok.
Atlayın atlayın.
Ha şey olabilir ama bizi içeriye koyup <laughs> ondan